Güneydoğu'yu Avrupa haline getireceğiz. Güneydoğu'da kardeşlerimizin çektiği çileyi onlara unutturacağız. Cennet gibi yapacağız. Adamlar diyorlar ki ya çektiğiniz çile yetmez. Ya bu ne diyorlar, hiçbir şey değil. Şu an kadar ne var? PKK vardı, İddianame Genel Kontrol Örgütü vardı. Daha durun diyorlar ya, bir komünist Kızıl Ordu'yu kuracağız. Stalinist PKK ordusunu kuracağız. 60 yaşında yaşlı erkeklere varıncaya kadar herkese asker alacağız. Kadınları da asker alacağız. Dev bir komünist ordu kuracağız. Çatışacağız diyor. Daha dur. İran'la çatışacağız, Irak'la çatışacağız. Kan denizi olacak diyor. Komünist sistemi kuracağız. Aileyi kaldıracağız daha. Ahlak mefhumunu kaldıracağız. Devleti kaldıracağız. Ya çektikleri çile yetmiyormuş gibi kardeşlerimize dünya cehennemi hazırlıyorlar. Özerklik, federasyon, bilmem ne. Ya kardeşim, Diyarbakırlı benim aslan kardeşim orada otobüse bindim mi? İzmir'e kadar tek nefeste gelecek. Ne demek federasyon? Ne demek özerklik? Bunların sonu, amacı komünizm olduğunu, bölünme olduğunu 5 yaşında çocuk bile bilir. Anlaşılmayacak bir yönü yok bunun.